Zengin değil. Birisi demiş ki zengin değil. Belki ileride zengin olur. Ya arkadaş her şey para da değil ki. Her şey mal mülk para değil ki. Bir insanın karakteri kişiliği benim için önemlidir. Bana o güveni verecek. Ee, Yılmaz biraz çapkındır. O çapkınlığı bıraktıktan sonra kendine çeki düzen verirse olur. Bir erkek bir kadına bakarsa, bir erkek bir kadını severse, bir kadın düşkünü olursa ben o erkeği hayatımda istemem. Açıkçası söyleyeyim ben. Bir erkek bir kadını çok başka kadınları severse, e, ilgi duyuyorsa, e, benden başka kimse görmeyecek, benden başka e, kimse sevmeyecek. Benimle bir yola çıkmışsa benden başka kimse hayatında olmayacak. Bu konulara biraz dikkat etmesi lazım. Yoksa gerçekten e, istemem yani. Sonuçta onunla bir yola çıkıyoruz. İleride zam biliyorsunuz ben çok çektim, ben çok ağladım. E, eski eşimin için söylüyorum. Ben çok ağladım, çok üzüldüm. Çok çektim ben. E, bu sefer de aynısını yaşamak istemiyorum. Evlilik öyle bir kolay değil. Kirli bir gömmek gibi değildir arkadaşlar. İyice düşünmem lazım. İyice düşünmem lazım, yanlış karar vermeyeyim ben. Bir daha üzülme, bir daha üzülmek istemiyorum. Yani mesela arkadaşlar ben bu, bu eşimle evlendim ya. Şimdi bu kişiyle evlensem bana en büyük darbeyi vurursa ben bir daha kaldıramam. Bunu iyice tanımam lazım. Her şey şan, şöhret, para değildir. Bence saygı da önemlidir. Ben onunla evlendikten sonra bir daha e, bu olayları yaşamasını istemiyorum. Bir daha beni üzmesin. Siyah, hoş geldin. Onu tanımak isterim ama nasıl tanımak isterim? Zaten ilerideki zamanlar karakterini kişinin ortaya koyacaktı. Acele etmeyeceğim tabii ki. E, tanımak isterim, bakalım ne olacak. Yılmaz Bey diyorum, evet. Şimdi oteldeyiz. Ekip hepsi burada. Programa uğrarsa Songül Karlı'nın programına çıkıyoruz. Ee, oraya çıkan insanlar hepsi burada. Şu anda biz oteldeyiz. Her şey nasip, kısmet, kader diyelim arkadaşlar. Nasip, kısmet, kader. Ben bir insana aşık olmayana kadar istemem hayatımda. Ben size öyle söyleyeyim. Ya Yılmaz iyi bir insan. Karakter kişiliği iyi yani. Kötü bir insan değildi. Biraz çapkın, çok çapkın.
Ha, merhaba.
Çok çapkındı arkadaşlar. Yılmaz'dan koca olmaz. Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Olur mu olmaz mı?
Merhaba. Oo Yazgül abla, nasılsın Yazgül abla?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ee, hayat nasıl gidiyor Yazgül abla ya?
İyiyim, siz nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Valla ben de teşekkür ederim Yazgül abla ya. Böyle doğal havada Erzurum'a geldim ya. Biz de İstanbul'daydık.
Evet, bir şey sorabilir miyim size? Yılmaz da be- benimle Yılmaz için ne düşünüyorsunuz?
Tabii tabii. Valla Yazgül abla, ben sana, ben senin arkandayım Yazgül abla.
Orada sunucu programa çıkıyor.
Dur seni bir takibe alalım.
Ne düşünüyorsunuz?
Geçen yayınımıza geldin, Baver hesabımda eklisin. Yılmaz konusunda boş ver abla ya. Sen bildiğinden git. Biz senin arkandayız her zaman. Kim ne diyorsa boş ver, takma. Biz her zaman ablamızın arkasındayız.
Ne tatlı bir kedim var ya. Kedin çok tatlı. Çok şirin.
Evet, teşekkür ederim.
Hanımefendi neredesiniz? Ee, şey orada herhalde
Yaramazlık yapıyor, durmuyor ama şu ara.
inek var orada.
Ben
<laughs>
<laughs>
Burası köy.
Efendim.
Burası köy mü?
Yazgül abla, isteğinizi P K ismi kabul eder misin?
Biriniz kabul etsin. Ben kabul ettim, siz etmiyorsunuz. Birisi etmesi lazım.
Hı.
Peki Yılmaz için ne düşünüyorsunuz? Bütün Türkiye bizi tanıdı.
Vallahi,
Bütün Türkiye bizi görüyor. Ne düşünüyorsunuz?
vallahi abla bilmiyorum nasıl yapmak istiyorsan.
Ne yapıyor ya?
Doğal bir hava var ama. Yazgül abla, biz senin her zaman arkandayız.
Yılmaz hoş geldin.
Boş ver Yılmaz'ı.
Şeydin.
Aa, bu kedi çok tatlı ya. Ben bu kediyi yerim.
Gözleri masmavi değil mi?
Bu çok şirin. Bunun ismi ne?
Ama yaramazlık yapıyor, durmuyor.
İsmi ne onun?
Tavuk.
Arkadaşlar takip için teşekkür ediyoruz. Yazgül abla,
Efendim.
sen Mecidiyeköy'de oturuyordun değil mi abla?
Evet, daha önce orada oturuyordum. Ben orada ayrıldım. Gebze'ye geldim. Çocuklar için geldim buraya.
Gözlük
Ha.
Siz nereden katılıyorsunuz?
Hediye için sağ ol. Teşekkür.
Valla ben İstanbul'daydım ama şu an Erzurum'a gelmişim. Yaz tatilimi.
Erzurum'u ben çok seviyorum. Ben kızımı da Erzurumlara verdim. Benim kızım çok iyi. E, damadım da çok iyi. Çok seviyorum. Erzurumlar iyi. Erzurumlara kucak dolu sevgiler burada. Onlara o kadar sevdim ki çocuklar, kızımı verdim onlara.
Teşekkürler. Hmm,
Kızım Erzurumların gelini.
hmm.
Selam aleyküm selam.